Kadir Bey beklerken parkuru bitirmece. Videoyu açtım tekrardan ha. Böyle millet az parkurcu görsün ya.
Haydi başlat. Geldim. Skywars'ta bugün. Evet Enes Bey. Düşüncelerinizi alalım.
Dur abinin amına koyacağım. Diamond kılıç ister misin dostum?
Derim.
Sen yol yap, ben geliyorum peşinden.
Gel.
Şunu al, attım arkana.
Ne o? Pantolon var mı?
Diamond kılıç. Yok, bende de yok. Bende pantolon arıyor.
Lan! Hoş! Adam geldi. Amına.
Öldü oğlum adam. Tek yedi hatta.
Altıma sıçtım amına.
Ben de altıma sıçtım. Enayi ya.
Eke gel ortaya gel ortaya gel. Var mı biri? Gel gel aldık buraya gel.
Öldüm ama.
Nasıl öldün lan?
<laughs> Bombayı yanlış koydum. Kanka, arkadaşı geliyor arkasından. Gel de. Adamım benim. Hadi. Hasan abi kazanacağım. Adamım benim ya.
Hasan abi kazandım. Allah'tan adamlar noob ha.
Adamlar rezalet oynuyor oğlum ya.
Hasan abi.
Hasan abi.
<laughs> Gel gel ortaya geliriz gel gel. Çabuk gel.
Aa, ortaya geçti, ortaya geçti.
Ya amına koyayım onu. Sen izle beni.
Geliyorum, arkandayım. Geldim. Yardır.
Hop hop. Geldiler. İçeriden büyülü.
Adamı görüyorum.
Geliyorum desteğe. Geldim. Geldim dal. Dur. Ne oluyor amına koyayım? Eke yardıma gel.
Birisini kestim, geliyorum.
Benim yanıma gelmen lazım.
Birisini daha kestim. Sen neredesin?
Ortadayım, ortadayım, içerideyim. Ha tamam gördüm ben seni.
Geliyorum hacı. Ölme. Nerede?
Tamam ölme.
Of, balık çıktı. İster misin?
Adamım gönder gönder.
Al.
Gönder.
Ben balık kullanamıyorum çünkü.
Geldi. Geldi.
<laughs> Balık gücü ya.
<laughs>
Balığın gücü hacı. Adam var, adam var, adam var.
Şeyleri var ama. Bir dakika dur.
La oğlum. Geldim.
Amına koyarlar adamı.
Diamond kılıcını aldım.
Envanterin anasını sikeceğim.
Keke pantolon al şuradan ya. Adamda adamda.
Bakayım.
Al hemen.
Aldım. Hop biri gelmiş, biri gelmiş, attı beni aşağı.
Geldim.
Attı beni. Aldın onu. Aldın onu. Tek kişi o. Son kişi o.
Oğlum güzel klik diyor.
Sende o yanıyor hacı. Adamım benim, kazandık maçı.
Aa! Hasan abi.
Oğlum bak bu var ya çok iyiydi bu el. Fenaydık bu el ya.
Balık kurtardı kanka. Adam iyi klikliyordu. Balık olmasa.
Aynen öyle.
Oğlum ne yapıyoruz lan orada?
Hop.
Hasan abi.
Ne diyorsun ya hacı?
Bebeler bugün mutsuz uyuyacak.
Aynen öyle. İleride bir gün böyle olacağız dayı bak. Öyle.
Oğlum bu arada dalga geçiyoruz falan da lavuklar iyi oynuyorlar. Gel gel şurada lavuklar var gel. Yardıma gel.
Geldim.
Şşş.
Geldim hacı.
Önce buna. Tamam gel. Gel. İkimiz alamaz gel.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Benim de az bırakma. Psikolojik baskı. Bitti bu. Lan ne oluyor?
Öldüm ben.
Öldün mü?
Yol yapıyor şimdi hacı.
Ya oğlum onu daha ne yapayım ben?
Ya yol yaparken düşeceksin moruk bunları. Olay odur.
Hmm.
Aynen öyle. Geldiler lan. <laughs> Adamım benim ya.
Götümdeler mi?
Evet.
Götümdeler mi?
Evet. Yapma ya.
Ya yine E'ye bastım.
Düştü bir gerizekalı. Bir gerizekalı düştü. Bir gerizekalı düştü. Hop. Adamım benim ya.
<laughs>
Oğlum git büyülü sandığı kır ortadaki.
Büyülü kitapla ne yapıyorduk? Ananı sikeyim hatırladım şimdi kitabı.
Hızlı.
Hazır mısın adamım?
Hazırım.
Ağaçtan. Niye gidemedim amına? Kılıcı büyülüymüş amına koyayım.
Seti yok ama. Sende o.
O neydi amına koyayım?
Sen yürüdüğün yerler yanıyor hacı. Kısa süreliğine. Kaçarken kullanabileceğim şey aslında. Adamım benim ya. Yakın çekim aldım biliyor musun?
Bayağı iyiydi.
Bu arada adam düşmese de alamazdın ha.
Ya oğlum ben orada onların aklını karıştırdım.
Tesadüf mü kardeşim?
He?
He? Tesadüf mü?
Tesadüf. Ben şansa inanmam.
Bak.
<laughs> İşte hiç hocam.
<laughs> Farmatonla her gün.
<laughs> Hadi hocam. Sıra sizde. Vur şuna vur.
Oğlum senin kovaladığını fark etmedim. Korktum amına koyayım.
Oğlum ne kadar rahat duruyoruz ama. Ama çok tehlikeliyiz. Götümden biri gelirse söyle. Yardıma gel. Birileri yürüyor amına koyayım. Yardıma gel.
Geldim.
Alıyorum. Nerede bu amına? Ya ananı sikerim ha.
Hız büyüsü bastı amcık ya. <laughs> Amına koydum.
Orospu çocuğu öyle de aşağı geçersin ha. Daha kimle oynadığını bilmiyor abisi.
Geldiler, morlar geldi. Ay pembeler geldi.
Dur.
Beni kovalıyorlar.
Dur bekle geleceğim dur. Oradan.
Getiriyorum, getiriyorum. Peşimdeler oğlum, getiriyorum. Ha gel gel, seti yok, seti yok.
Geldim.
Öldü amına direkt.
Gel gel gel. Buna da bak.
Lan
Kaçacak.
öldü amına. Yo ölmedi.
Yok oğlum. Ha düştü tamam.
Öyle.
Demek ki. Ender gözün var mı?
Ya sen çok büyük bir orospu çocuğusun ya.
Nerede? Dikkat et ha.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. <laughs> Ananın amına koyayım senin ya. Allah Allah. Lan amına kodumun çocuğu seni.
Önünü kesiyorum.
Uçtu gitti lavuk ya.
Ya gel gel oğlum zaten sonra da. Benim okum yok amına.
<laughs> Ya dur amına. Ben kazmamı aşağı attım biliyor musun?
Gel gel öldü bu sefer.
Ya nasıl öldü amına? Lavuk
Gönderdim.
anasının amına gitti ya.
Oğlum nereye uçtu amına? Ya ne yiyorsun ne yiyorsun? Gel buraya gel. Vur şuna ya.
Allah'ım ya Rabbim delireceğim amına koyayım ya.
Buradan çık ananı sikerim seni.
<laughs> Orospu çocuğu ya. Ya lavuğa bak hacı.
Gel amına koyayım gel. Gel. Gönder. Oh be. Adama bak ya.
<laughs>
Oğlum ne uğraştırdı. Allah Allah.
Nerede evde?
Amına kodumun evladı ne uğraştırdı ya.
<laughs>
<laughs>
Salak herif ya. 4'te 4 hocam.
Amına. Of.
Bebeler üzgün. <chuckles> Ersin.